Merhaba çocuklar, günaydın. Bugün karşınıza bir zarla geldim. Bugün uygulayacağımız etkinlikte kullanmak için bir zar hazırladım. Bugün sizinle birlikte bir çizgi çalışması yapacağız. Ve ben de sizin için hazırladığım zarın üstüne çeşitli çizgiler çizdim. Biraz inceleyelim mi? Düz bir çizgi, zikzak şeklinde bir çizgi, kesik çizgiler gibi çeşitli çizgiler oluşturdum. Nasıl yapacağız etkinliğimizi? Zarımı atacağım ve çıkan çizgiyi ben de aynısını kağıdıma çizeceğim. Dikkat etmem gereken diğer bir noktaysa çizgimin hangi renk olduğu. Çünkü ben de çizerken o rengi kullanacağım. Bu etkinliği uygulamamız için sizden bir kağıt hazırlamanızı istiyorum. Bu kağıdı bir büyüğünüzden destek alarak hazırlayabilirsiniz. Çıkan çizgimi çizerken başlangıç ve bitiş noktasını belirlemek için kağıdıma benekler çizdim. Siz de böyle bir kağıt hazırlayın ve kalemlerinizi de hazırlayın. Etkinliğimizi uygulamaya başlayalım. Malzemelerimiz hazırsa çizgi çalışmamızı yapmaya başlayabiliriz. İlk olarak zarımızı atmakla başlayacağız. Bakalım hangi çizgi gelecek? Bir zikzak geldi. Peki zikzak hangi renkle çizilmiş? Evet, turuncuyla. Turuncu kalemimi alıyorum. Başlangıç noktam burası, bitiş noktam da burası. Buradan başlayıp buraya kadar zikzak şeklinde çizgi çiziyorum. Zikzak şeklimin şu köşelerinin sivri olmasına dikkat edin. Evet, zikzak çizgimizi çizdik ve turuncu rengimle. Harika. Şimdi devam edelim. Tekrar zarımızı atıyoruz. Bakalım hangi çizgi gelecek? Dikey çizgiler. Peki hangi renk çizilmiş? Evet, pembe renkle. Pembe kalemimi elime alıyorum ve düz dikey çizgiler çiziyorum. Gördünüz mü? Bu şekilde. Başlangıç noktamdan bitiş noktama kadar.
Harika, bravo. Aynısı oldu. Ve pembe rengimi kullandım. Harikasınız. Devam edelim. Zarımı tekrar atıyorum. Ne geldi? Evet, kesik çizgiler. Hangi renkle çizilmiş? Bravo. Yeşil. Yeşil kalemimi elime alıyorum ve kesik çizgiler çiziyorum. Aralarında boşluk var. Bakın, kitap çalışmalarımızda kesik çizgileri tamamladığımız gibi çizgiler. Biz de o tamamladığımız kesik çizgileri oluşturacağız. Aralarında boşluk bırakarak. Harika. Kesik çizgimi de oluşturdum. Şimdi zarımı tekrar atacağım. Ne geldi? Düz bir çizgi geldi. Hangi renkle çizilmiş? Evet, morla. Mor kalemimi alıyorum ve başlangıç noktamdan bitiş noktama kadar elimi kaldırmadan düz bir çizgi çiziyorum. Hop. Evet, harika. Bravo size. Düz çizgimin rengi mor. Devam ediyoruz. Tekrar zarımı atacağım. Hazır mısınız? Evet, atıyorum o zaman. Masadan düşüyordu zarım. Hangi renk çizilmiş çizgim? Evet, sarı. Dikkatlice çizgimi inceliyorum ve sarı kalemimle aynısını çiziyorum. Bakın hiç sivri değil köşeleri, görüyor musunuz? Yuvarlak gelmiş. Başlayalım o zaman. Evet, dikkatli bir şekilde. Yavaş ve dikkatli.
Evet, bravo. Sarı çizgimizi de oluşturduk. İkisi de sarı ve zarımda çıkan çizginin aynısını çizdim. Dikkatli ve yavaş bir şekilde. Devam edelim zarımızı atmaya. Hazır mısınız? Evet. Atıyorum. Eğri çizgi geldi. Peki hangi renkle çizilmiş? Mavi renkle. Böyle biraz böyle dalga gibi çizeceğim. Dikkatli ve yavaş bir şekilde. Evet, bravo, harika. Çizgimin aynısını inceledim ve kağıdıma çizdim. Mavi renkle. İsterseniz çocuklar benekleri çoğaltarak daha fazla çizgi de çizebilirsiniz tabii ki. Ama sanırım biz zarımızdaki bütün çizgileri kullandık. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zarımda da 6 çeşit çizgi vardı. Biz hepsini çizdik. Son bir kez daha atalım zarımızı. Yine sarı geldi. Bunu da çizelim. Söylediğim gibi isterseniz kağıdınızdaki çizgi sayısını çoğaltabilirsiniz. Bu etkinlikte bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim çocuklar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.